Aşağıdan bizi çeker.
Ece.
Gel. İbrahim gel. Gel Ece yanına Şöyle yanıma, yanıma.
Du, deine Tochter, oder?
Meine Tochter.
Şöyle biraz daha geriye çıkın da arkadaşlar. Biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaş. Şöyle yanına. Yanına.
Ben olmasaydım hep ne olurdu halimiz? Hep düşmana kalırdı. Vatanımız ölür.
Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Evet, Ece, yetiştim
Yetiştim
yok olacak milletin.
Yok olacak milletin.
İyi geldin hakkından.
İyi geldin hakkından.
Düşman denilen milletin.
Düşman milletin.
Bir, iki, üç.
Atatürk Sevmek demektir. Yurdun ulusunu, bayrağını çok sevmek.
Bir, iki, üç.
Atatürk demek. Kardeş kardeş tanışmak demek.
Evet.
Kardeş kardeşle tanışmak, mutlu olmak.
Bir, iki, üç.
Atatürk demek. Çocukları severdim, bize çiçekler verdi. Yurdumuz Cumhuriyeti size armağan olsun.
Armağan
Bize armağan etti.
Evet Ece.
Atatürk'ün bir sözü vardı. Yeni bir renk gül gibi açardı. Atatürk'ün bir atı vardı. Eskilerden beri yaşardı. Atatürk'ün bir resmi vardı. Buğday tarlası gibi ağardı.
Tane tane. Bir, iki, üç. Atatürk deyince aklıma özgürlük kanatlarıyla uçarım. Tane tane söylüyorsun. Bir, iki, üç.
Ata yaşar kalplerde, her saniye, her zaman. Var mıdır tarihlerde ondan üstün kahraman? Yurdumuzdan düşmanı savaşarak atan o, adı tuttu cihanı, kalbimizde yatan o.
Bir, iki, üç. Yurda büyük. Hayır, bak.
Yurda büyük şan olmuş. Unutulmaz, unutulmaz yiğit Türk.
Milli
Milli bir destan olmuş. En büyük Türk Atatürk.
Bir, iki, üç.
En büyük Türk Atatürk.
Atatürk ölmedi, yüreğinde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. El ele tut, el ele tut, tut el ele. Bir, iki, üç. Selam ver. Şimdi sırayı bozmadan Oğuzhan'ı takip ediyorsunuz.
Nöbetçi sınıf geriye dön.
Geri dön, geri dön, geri dön. Takip et sınıfa doğru. Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Çok güzel yaptın. Aferin size.